Edirne'nin bugüne kadar görmediği bir doğal afetten, felaketten dolayı yerel yönetimi suçlayarak işte burada yaşıyorsun. Burada rezillikten başka ne var? Edirne'yi CHP zulmünden kurtarmalıyız diyerek Sayın Bakan çok talihsiz bir açıklamada bulunmuştur.
Edirne İl Genel Meclisi toplantısında gündem dışı söz alan CHP İl Genel Meclis Üyesi Grup Başkan Vekili Şenol Kılıç, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın Edirne'yi CHP zulmünden kurtarmamız lazım şeklindeki sözlerine tepki gösterdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank, geçtiğimiz günlerde Edirne ziyaretinde CHP'li belediyeleri eleştirmiş ve bir derenin ıslahını yapamayan, su arıtma tesisi kuramayan belediyenin neresi örnek olacak? Edirne'yi bu CHP zulmünden kurtarmamız lazım demişti.
Edirne'de yaşıyorsunuz. Ben de dışarıdan bir isim olarak geldim, ziyaret ettim. Allah aşkına bu şehri yıllardır hangi zihniyet yönetiyor? CHP zihniyeti yönetiyor. Burada rezillikten başka ne var? Bir derenin ıslahını yapamayan, su arıtma tesisi kuramayan belediyenin neresi örnek olacak?
CHP'li Şenol Kılıç konuşmasında ilk olarak Bakan Varank'ın katıldığı açılış töreninde saygı duruşu sırasında Atatürk'ün adının anılmamasına tepki gösterdi.
Bazı kendini bilmez kişilerce hakaret ve küfürlerin son zamanlarda sistemli bir şekilde yapıldığı, Atatürk büst ve heykellerinin parçalandığı bu son dönemde Sayın Bakanımızın da içinde bulunduğu törende sunucunun saygı duruşuna davet etmesinde Mustafa Kemal Atatürk adını anmadığı için aklı yerinde alnından öpülesi bir tepki göstererek bu yanlışı düzelten Edirne Belediye Başkanım Recep Gürkan'a teşekkür ediyorum. Edirne'de yaşayan bir yurttaş olarak.
Kılıç, Bakan Varank'ın Edirne'yi CHP zulmünden kurtarmamız lazım şeklindeki sözlerine de tepki gösterdi.
Edirne'nin bugüne kadar görmediği bir doğal afetten, felaketten dolayı yerel yönetimi suçlayarak işte burada yaşıyorsunuz. Burada rezillikten başka ne var? Edirne'yi CHP zulmünden kurtarmalıyız diyerek Sayın Bakan çok talihsiz bir açıklamada bulunmuştur. Herhalde Sayın Bakan'a yanlış veya eksik bilgi sunuldu. Edirne baktığımız zaman yaşanabilir iller sıralamasında bakın ilk beşin içinde olan bir ildir arkadaşlar. Edirne'de Sayın Bakan'ın da belirttiği gibi üst düzey biyolojik arıtma tesisi 2018 yılında ihalesi yapıldı. O anki yönetimde olan arkadaşlarımız bilir. İller Bankası kontrolünde yapıldı ve %80-85'i şu an bitmiş durumda.
Pandemi nedeniyle biraz gecikme oldu. Fakat bu yıl içinde açılacak, bitmiş olacak yani. Ayrıca rezillikten başka ne var dediği Edirne'de Türkiye örnek katı atık toplama ve çöp gazından elektrik üretim tesisi var. 132 kilometre yeni isale hattı döşendi ve arıtması yapıldı. Edirne düne kadar ne içiyordu? Galvanizli borulardan su içmekteydi. Eski elektrik fabrikası atıl durumdaydı. Restorasyonu yapıldı. Örnek bir duruma geldi. Güney-kuzey çevre yolları açıldı. Trakya Üniversitesi'ni devlet hastanesine bağlayan çevre sağlık yolu açıldı. Hasan Ali Yücel kent ve çocuk müzeleri açıldı. Türkiye'nin ikinci büyük Balkan şehitliği Edirne'de örnek bir hale getirildi. Selimiye çevresi düzenlemesi yapılmakta. Seyfettin Selim bakım ve kreş evi tamamlanmış olup 2-3 gün sonra açılımı yapılacaktır. En önemlisi de Edirne'nin yeşil alanları kimseye peşkeş çekilmedi. Baktığımız zaman dediğim gibi kimseye peşkeş çekilmedi. Yeşil alanlar korundu Edirne'de. Şu an çocuk parkları dahil bak sayalım, rakamların 120'lere vardığını görmekteyiz. Bu yapılanlar daha bunları saymakla bitmez. Bu yapılanlar mı CHP zulmü?